Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lojik kapıların ikinci videosuyla beraberiz. Bugün lojik kapıların işlemlerini yapacağız. Bunun için şöyle bir devre çizdim ben. İlk başta bir mantığı kısa bir şekilde anlatmak açısından basit bir devre çizdim. Şimdi OR kapımız çalışma mantığını anlatacağım. Şimdi A ve B girişlerimiz var. Bir tane de D1 çıkışımız var. LED var ucunda. Şimdi orada ne oluyordu? OR toplama yapıyordu. 1 ile 0 olursa yanacak. 1 ile 1 olursa yanacak. 0 ile 1 olursa yanacak. 0 ile 0 da yanmayacak. Şimdi bir tane switch'imize basalım. Evet, şu an 1 ile 0'da LED'imiz yanıyor. 1 ile 1'de yine yanıyor. 0 ile 1'de yine yanıyor LED'imiz. 0 ile 0'da LED'imiz yanmıyor. Evet, şimdi şu şekilde malzemelerimiz de şunlar bu arada. Bir tane toprağımız var, 0 power'larımız var. LED'imiz var. Yine toprağımız ve OR kapımız var. Şimdi bu işlemi yapalım bakalım. Şimdi ne diyor? A, B, C artı D ile çarp diyor. Bunun için ilk başta parantezin içinden başlayalım. Hemen bir tane OR kapımızı alalım. Şuraya yapsak daha iyi olur. OR kapımızı aldık. C ile D diyor. Hemen şunu C, şunu da D olarak düşünelim. Hemen şuradan bunun toprağını ve gücünü bağlayalım. Hemen şu şekilde bağladık. Sonra C ile D'yi A, B'nin çarpımıyla çarp diyor. Hemen bir tane AND kapısı aldık. Bir tane daha AND kapısı aldık. Bununla bunu çarpacağız. Bu A çarpı B olacak. Şimdi onu ayarlayalım. Hemen şuradan switchlerimizi bağlayalım. Bu C'de, bu da A, B olarak düşünelim. Evet, hemen <clears throat> beslemelerimizi yapalım.
Hemen beslemelerimizi yaptık. Evet, şimdi A çarpı B'yi C artı D ile çarpmış olduk. Daha sonra bunun içine bir tane ledimizi bağlayalım. Bir tane de toprağımızı alalım. LED'in ucuna bağlayalım. Şimdi hemen çalıştıralım. Bakalım hangi durumlarda yanacak. Evet, şimdi şöyle bakın şu an C1 D0 A1 B1'de LED'imiz yanıyor. Yani ne oluyor? Şurası 1 oluyor. Burası da 1 oluyor. 1, 1 ve 1 çıkıyor. Yani şurası ve şurasının 1 olması gerekiyor. Bu şekilde bir devre tasarlamış olduk. Evet, şimdi diğer bir şeklimiz olan A'nın değili, şunu değili olarak düşünelim. A'nın değili çarpı B artı CD. Evet, şimdi hemen A'nın değili çarpı B'yi bir yapalım. Hemen şöyle şunu biraz daha şuraya çeksem daha iyi olur. Evet, A'nın değili, şunu A olarak düşünelim. A'nın değili çarpı B. Şu an A'nın değili çarpı B'yi yaptık. Sonra bir tane daha AND kapımız var. Hemen CD'yi de yapalım. Evet, CD'yi de koyduk. Bağlantıları yapacağım ben. Sonra bunları topla diyor. Onu da OR'la yapmış olacağız. Hemen switchlerimizi de koyalım. Şu şekilde. Daha sonra şöyle ledimizi de bağlayalım. Ledimizi de bağladık. Şimdi beslemelerimizi hızlı bir şekilde verelim. Şu şekilde. Buna da aynı şekilde. Hemen power'larımızı da verelim.
Evet, pardon. Çok pardon. Şöyle. Evet, şimdi oldu. Çok özür dilerim. Bunu da bağladık. Hemen şuradaki toprağımızı da bağlayalım. LED'in katot ucuna. Evet, şimdi çalıştıralım bakalım. Evet. A şu an A'nın değili, A şu an sıfırda. A'nın değili olduğu için buraya 1 geliyor. Buraya da 1 geliyor. Şimdi şurası 1 oldu. Şu imlecin olduğu yer 1. Burası 0. 1, 0. OR kapısı olduğu için 1 artı 0'dan 1 çıkmış oluyor. Şimdi A'yı 1 yaptık. Burası 0 oldu. Burası 1. 1 çarpı 0, 0, 0, 1. Burası da 0'dı. Bunlardan şunu 1 yaparsak ledimiz yine yanacak. Burası 1 çıkacak. Burası 0. Burası da 1 oldu ve ledimiz yandı. İkisini de 1 yapalım bir de. Yine ledimiz yandı. Burası 1 çıktı. Burası 1 çıktı. 1 artı 1'den yine 1 geldi. Bu şekilde işlemleri bu şekilde yapıyoruz. Tabi bu en basit işlemler. Daha sadeleşen işlemlerimiz var. Karnaugh map kullandığımız işlemlerimiz var. Senkronlar var, asenkronlar var. Displaylerimiz var. Orada biraz daha işler karışık hale gelecek. Bu en kolay hali. Bunları şununla uğraşmak istemiyorsanız da şuraya logic, çok pardon, küçük harfle logic yazarsanız logic state, logic probe var bir de çıkışımız, işte girişimiz. Hani şu şekilde de yapabilirsiniz. Şunu sileyim, bir de öyle göstereyim. Bir tane daha ekleyelim. Yani direkt bu şekilde de yapabilirsiniz. O şekilde uğraşmak istemiyorsanız. O da kurtarır yani.
Bu şekilde. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Takipte kalmayı unutmayın. İyi günler.